17 yaşındasın. Üzerinde ipekler, Topkapı Sarayı'nın mermer koridorlarında yürüyorsun. Çeşmeler, altınlar ve gül suyunun kokusu içinde yaşıyorsun. Her gülümsemenin hesaplı olduğu, her bakışın sessiz bir oyunda bir hamle sayıldığı bir hayat. Bu gece oyun bitiyor. Fısıltılar haremin duvarlarını bıçak gibi kesiyor. Baş hadım ağası kandil ışığında beliriyor, elinde bir tomar kağıt. İsimleri yavaş yavaş okuyor, her biri bir ölüm hükmü. Senin adın da onların arasında. Osmanlı Sarayı'nda bir kez seçilmek lütuftu. İkinci kez seçilmek ise ölüm anlamına gelebilirdi. Kimi kadınlar taşlarla ağırlaştırılmış çuvallara dikilir ve gecenin karanlığında boğaza atılırdı. Kimileri namaz vakti zehirlenir, dudakları nar şarabından kızarırdı. Bazıları ise sessizce kaybolur, odaları boşaltılır, adları saray kayıtlarından silinirdi. Hadımlar yaklaşıyor. Ellerini kollarına kilitliyorlar. Hiçbir söz söylenmiyor. Işığın ulaşmadığı gizli geçitlere doğru sürükleniyorsun, duvarlar üzerine kapanıyor gibi. Nabzın kulaklarında çarpıyor. Bu, artık sultanın istemediği kadınların sonudur. Haremin en karanlık kapılarını açmadan önce, videoyu beğenmeyi, daha fazla karanlık tarih için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Dışarıdan bakıldığında, Topkapı Sarayı'nın imparatorluk haremi bir zarafet ve ihtişam sığınağı gibi görünüyordu. Güneşte parıldayan mermer avlular, düzenli sıralarda açan laleler, akşam vakti havada yayılan yasemin kokusu. Ama korunan kapılarının ardında harem bir eğlence yeri değildi. O da tıpkı sultanın savaş meclisleri gibi siyasi bir kurumdu. Hesaplı, acımasız ve ölümcül. Haremde yüzlerce kadın vardı. Cariyeler, eşler, hizmetliler ve en güçlü figür olan sultanın annesi, Valide Sultan. Çoğu çocuk yaşta gelmişti. Doğu Avrupa'dan yapılan akınlarda esir alınarak, İstanbul'un köle pazarlarında satılarak ya da uzak hükümdarların diplomatik hediyesi olarak. Sarayın kapısından içeri adım attıkları an, artık kendi hayatları onlara ait değildi. Eğitim hemen başlardı. Kızlara müzik, dans, nakış, şiir ve ince sohbet sanatı öğretilirdi. Fakat bu beceriler, asıl derslerin gölgesinde kalırdı. Hayatta kalma, suskunluk, itaat ve sarsılmaz sadakat. Dikkatsiz bir söz kariyeri bitirebilir, küçük bir ihanet algısı hayatı sonlandırabilirdi. Gülücüklerin ardında kıskançlıklar birikir, ittifaklar kum gibi kayardı. Bir cariyenin statüsü rahminden geçerdi. Bir oğul doğurmak, ona nüfuz ve koruma kazandırır, rakiplerinin önüne geçirirdi. Çocuksuz kalmak ise yavaş yavaş unutulmak demekti, güzellik ya da yetenek ne kadar büyük olursa olsun. Hatta sultanın gözdesi olmuş kadınlar bile bir anda düşebilir, merhamet beklemeden cezaya uğrayabilirdi. Gözden düşen kadınları üç sonuç beklerdi. Aşağı işlere verilmek, eski saraya sürülmek ya da idam edilmek. İdamların arasında en korkutucu olanı fısıltılarla anılırdı.
Boğma bezi, yani çuvala koyup boğazda boğma. Hiçbir uyarı olmazdı. Kadın akşam şerbet içerken konuşuyor olabilir. Ama sabah olduğunda yok olurdu. Ne suçlama, ne savunma, ne açıklama. Sadece sultanın iradesi. Emri getiren baş hadım ağasının yüzünde ne acıma, ne öfke olurdu. Emir verildiğinde son kaçınılmazdı. Kadının üzerindeki ipekler ve mücevherler alınır, kefene benzeyen sade bir entari giydirilirdi. Çuval yere serilirdi. Eskiden gözde olanlara kadifeden, olmayanlara kalın bezden. Ağır taşlarla doldurulmuştu. Kadının ağzı bağlanır, kolları yanına sarılır, yaşayan bir kadın değil de atılması gereken bir yük gibi çuvala yerleştirilirdi. Her dikiş, onu dünyadan biraz daha koparırdı. Gece yarısı çuval sessiz koridorlardan taşınır. Avlulardan, kapalı kapılardan geçirilir, kimsenin görmemesi sağlanırdı. Şehir suskundu, iskelede yalnızca suyun şapırtısı duyulurdu. Ay ışığında kara deniz sessizdi. Ne dua edilir, ne veda. Tek bir hamlede çuval suya atılırdı. Küçük bir şapırtı, dalgalar hemen yutardı. Taşlarla ağırlaştırıldığı için geri dönmezdi. Sabah olduğunda kadının odası boşaltılır, eşyaları paylaştırılır, adı kayıtlardan silinirdi. Bu son hızlıydı, kesindi. Ama haremde bazı ölümler daha yavaştı, kural değil intikam tarafından şekillendirilirdi. Harem tarihinde az kadın Hürrem Sultan kadar güç kullanabilmişti. Asıl adı Aleksandra Lisowska olan Hürrem, 1509 civarında Tatar akıncıları tarafından esir alınmış, İstanbul'a getirilmişti. Haremde Sultan Süleyman'ın gözdesi oldu ve 200 yıldan sonra ilk kez bir cariye resmi eş ilan edildi. Yükselişi görülmemişti ama her yükseliş başka bir düşüş demekti. Hürrem'in en büyük rakibi, Süleyman'ın eski gözdesi ve ilk oğlu Mustafa'nın annesi Mahidevran'dı. Osmanlı veraset geleneğine göre yalnızca bir oğul tahta çıkabilirdi. Diğer oğullar ve anneleri tehdit sayılırdı. Bu yüzden rekabetleri hem kişisel hem ölümcül olabiliyordu. Tarihçiler ve Avrupalı elçiler, Hürrem'in büyüleyici cazibesinin yanında entrika ustası olduğunu yazar. Hadımlar ve vezirler arasında müttefikler edinmiş, gücünü haremden öteye, devlet işlerine kadar taşımıştı. Onun yönlendirmesiyle Mahidevran'ın destekçileri sürgün edilmiş, ani hastalıklar ve zehirlenmeler yaşanmıştı. En kritik hamlesi 1553'te oldu. Şehzade Mustafa, sefer sırasında babasının emriyle idam edildi. Rivayetlere göre Hürrem, Süleyman'ı oğlunun ihanet planladığına inandırmıştı. Mustafa'nın ölümüyle Mahidevran gücünü yitirdi. Hürrem'in oğulları tek varisler olarak kaldı. Hürrem için hayatta kalmak, düşmanlarının yaşamasına izin vermemekti. Ama çoğu kadın Hürrem Sultan kadar kurnaz ya da korunaklı değildi. Onların sonu ölüm emriyle değil, sessiz bir sürgünle gelirdi. Eski saray, bir tür yaşayan mezar gibiydi. 16. yüzyılda gözden düşen kadınların gönderildiği yer olmuştu. Yüksek duvarlarla çevrili, sessiz avluları, yasaklı kapılarıyla bir hapishane gibiydi. Zengin sofralar, şenlikler yoktu. Yalnızca sade yemekler, sıradan ibadetler, basit kıyafetler. Bir zamanlar sahip oldukları ihtişamı hatırlamak en büyük işkenceydi. Bazıları aralarında sohbet halkaları kurarak, sanatla uğraşarak yaşamı sürdürmeye çalışırdı. Bazıları tamamen içine kapanır, günlerce konuşmazdı. Yıllar süren bekleyiş umutlarını eritir, sağlıklarını çökertirdi. Ölüm sessiz gelirdi. İsimsiz mezarlara gömülür, unutulurlardı. Çuvalda boğulanlarla aynı son, iz bırakmadan silinmek. Bazen ölümler intihar olarak kaydedilirdi. İpek kuşakla asılmış kadınlar, hamamda boğulmuş bedenler. Resmi kayıtlar bunu umutsuzluk diye yazardı. Ama çoğu kişi bunların sahte süslenmiş cinayetler olduğuna inanırdı. Şerbetine katılan zehir, arkasında bir el bırakırdı. Kadınların hiç geri dönmeden kaybolması da olurdu. Sessiz koridorlarda son kez görüldükten sonra bir daha gözükmezlerdi. Hizmetçiler boğuk sesler duyduklarını, ardından koşuşturmalar işittiklerini fısıldardı. Ama kimse konuşmaya cesaret etmezdi. Ve bir kayboluş, diğerlerinden farklıydı. Sessiz değildi, gizli değildi. Katliam boyutundaydı. 1647'de Sultan İbrahim döneminde yaşanan olay harem tarihinin en korkunçlarından biridir. Başrolde Şivekar Sultan vardı. Güzelliği, ihtirası ve hırçınlığıyla tanınan Şivekar, yüzlerce cariyenin sultana ihanet ettiğini iddia etti. Paranoid ve deliliği ile bilinen İbrahim'i kışkırttı. O gece sultan, adı geçen bütün cariyelerin öldürülmesini emretti. Sadece birkaçı değil, neredeyse tüm harem. Yöntem belliydi. Boğma bezi, yani çuvalda boğma. Çağdaş kaynaklar, Osmanlı kronikleri de dahil olmak üzere, 280 kadar kadının çuvallara dikildiğini ve su kenarına taşındığını yazar. Gecenin karanlığı altında dalgalar halinde boğaza atıldılar. Bedenleri, çuvalları saniyeler içinde suyun altına çekti. Bazı anlatımlara göre sabaha karşı deniz kırmızıya boyanmıştı. Diğerlerine göre ise gece ürkütücü bir sessizlik içindeydi, duyulan tek ses bedenlerin suya çarpmasıydı. Şivekar'ın bu suçlaması gücünü pekiştirmek için planlı bir hamle miydi, yoksa öfkeyle yapılan saçma bir hareket miydi belirsiz. Kesin olan, bu katliamın sarayın hafızasında derin bir yara bırakmış olmasıydı. Yıllar boyunca haremde o gece, fısıltıyla anıldı. Sanki bahsetmek bile aynı kaderi çağırabilirdi. Bu, harem tarihinin en kanlı olayıydı ama tek örnek değildi. Cariyeler, sık sık kendi kontrolleri dışında gelişen siyasetin bedelini ödediler. Bazen kişisel çekişmelerin değil, imparatorluğun sahnesinde oynanan çok daha büyük oyunların piyonları oldular.
Osmanlı'da bir cariyenin kaderi, çoğu zaman harem duvarlarının ötesindeki gelişmelere bağlıydı. Bir sefer başarısız olduğunda, diplomatik bir ittifak çöktüğünde ya da eyaletlerde huzursuzluk çıktığında suçlu bulunmalıydı. Sadrazamlar güçlü vezirleri ya da bizzat sultanı suçlayamazdı. Bu yüzden bakışlar içeriye, kadınlara çevrilirdi. Onların hayatları alınabilir, devletin temelleri sarsılmadan hesap kapatılabilirdi. Suçlamalar döneme göre şekillendirilirdi. Savaş zamanında bir cariye düşman elçilerine gizlice yardım etmekle suçlanabilirdi. Kıtlık ya da salgın dönemlerinde büyücülükle ya da kötü ruhları çağırmakla itham edilebilirdi. Delile gerek yoktu. Söylenti bile sonunu getirmeye yetiyordu. Suçlanan bir kadının seçenekleri azdı. Eğer valide sultanın ya da güçlü bir hadım ağasının koruması varsa sürgünle kurtulabilirdi. Yoksa işkence, idam ya da hastalık süsü verilmiş sessiz bir ortadan kaldırılma onu bekliyordu. 16. yüzyılın sonlarına ait kayıtlarda kadınların haftalarca sorgulandığı, itirafların tehdit veya işkenceyle alındığı, cezaların ise şafaktan önce sessizce infaz edildiği anlatılır. Bu günah keçisi törenleri siyasi bir amaca hizmet ediyordu. İçeride bir hainin cezalandırılmasıyla saray, dışarıya güç ve kontrol gösterir, halkın öfkesini güvenli bir hedefe yönlendirirdi. Sarayın ihtişamına gölge düşmezdi. Ama haremdeki kadınlar için mesaj açıktı, güvenlikleri şartlıydı. Hayatları, göremedikleri ve asla kontrol edemedikleri rüzgarlara bağlıydı. Üstelik annelik bile, yani bir cariyenin en büyük güvencesi sayılan durum, kan talep eden siyasetin karşısında her zaman yeterli değildi. Haremde oğul doğurmak kalıcı nüfuzun neredeyse tek yoluydu. Bir şehzadenin annesi olmak, daha iyi odalar, daha zengin kıyafetler ve bizzat valide sultanın ilgisini getirirdi. Fakat bu koruma kırılgandı. Çocuğun varlığı güç dengelerini tehdit ettiğinde, anne ile oğul da tehlike altına girerdi. Osmanlı Veraset Kanunu kardeş katlini öngörüyordu. Tahta yalnızca bir oğul çıkabilirdi. Diğerleri iç savaş çıkmaması için ortadan kaldırılırdı. Bu acımasız mantık annelere de uzanıyordu. Bir cariye, siyasi gücü zayıfken hamile kalırsa ya da çocuğu sultanın gözdesi değilse, ikisi de ölümle yüzleşebilirdi. En karanlık vakaların bazıları doğmamış şehzadeleri içeriyordu. Saray hiziplerine bağlı ebelerin, ilaç kılığında düşük yaptırıcılar verdiği anlatılır. Daha doğrudan yöntemlerde ise cariye, hamileliği belli olmadan boğularak öldürülür, cesedi saray bahçelerine gömülür ya da gece boğaza atılırdı. Baş hadım ağa çoğu zaman cellat rolünü üstlenir, tanık bırakmaz, skandala izin vermezdi. 3. Mehmet döneminden bir olayda genç bir cariye, Valide Sultan'ın bilgisi dışında hamile kaldı. Haber rakiplerinin kulağına gidince kadın özel bir görüşmeye çağrıldı ve bir daha dönmedi. Haftalar sonra, gece yarısı haremden çıkarılan ve içindekiler tuhaf şekilde kıpırdayan bir çuvalı gören bir hizmetçi olduğuna dair söylenti yayıldı.
Sanki içinde iki can vardı. Çocuğunu sağ doğuranlar için bile doğum son olabilir. Eğer sultanın gözde varisi ölürse ya da siyaset yön değiştirirse, dünün onurlu annesi bugünün yükü haline gelebilirdi. Haremde yaşam asla güvende değildi, imparatorluğa gelecek veren kadınlar için bile. Yine de bazı cariyeler, ölümün eşiğinden kurtulmayı başardı. Bunun yolu, tehlikeli ittifaklar kurmaktan geçiyordu. Potansiyel cellatlarını koruyucuya çevirmek. Harem labirentinde hadımlar kadar serbest hareket eden kimse yoktu. Kapıları, koridorları, bilgiyi onlar kontrol ediyordu. Onlar, sultanın özel dünyası ile sarayın geri kalanı arasındaki hayati köprüydü. Cariyeler için bu, kurtuluş da olabilirdi, yıkım da. Baş hadım ağa, genellikle sarayda yetişmiş Afrikalı bir köleydi ve büyük güce sahipti. Kimin sultanı göreceğini, hangi dilekçelerin kabul edileceğini, hangi fısıltıların tahta ulaşacağını o belirlerdi. Onun altında, daha küçük hadımlar günlük işleri yürütürdü. Hamamları korumak, yemek ve mektupları ulaştırmak gibi. Onlarla iyi ilişkiler, daha iyi muamele, yaklaşan tehlike için uyarı ve bazen gizli mesajların iletilmesi anlamına gelebilirdi. Ama güven, haremin parasal birimiydi ve her zaman satılıktı. Bir hadım bir ay bir cariyeyi korur, ertesi ay daha büyük ödül veren rakibine ihanet edebilirdi. Bazıları şerbetlere zehir katmakla, bazıları kadınların odalarına sahte mektuplar yerleştirerek onları ajanlıkla suçlatmakla anılmıştır. Kimi cariyeler ittifaklarını dikkatle kurdu, hediyeler, nüfuz veya mahrem sırlar sundu. Kimi ise hadımların nezaketini sadakat sandı ve hata hayatına neden oldu. Yine de aynı ağ bazen kurtarıcı da olabiliyordu. Siyasi tasfiyeler sırasında bir cariye, bir hadımın yardımıyla depo odalarında saklanabilir. Adları listelerden silinebilir ya da boğazın serin suları yerine eski saraya gizlice gönderilebilirdi. Bu ittifaklar kalıcı değildi ama düşmanın çok, güvenin az olduğu yerde birkaç gün bile hayat kurtarabilirdi. Bazıları için bu koruma yeterince uzun sürdü ve en tehlikeli oyunu oynamalarına imkan verdi. Zehir Savaşı'nı. Kösem Sultan, Topkapı koridorlarında yürüyen en kudretli kadınlardan biriydi. Tenos adasından köle olarak getirilmiş, Sultan 1. Ahmet'in gözdesi olmuş, ardından oğulları için Valide Sultan, hatta torunu için naibe olarak devleti yönetmişti. 10 yıllar boyunca perde arkasında gerçek iktidar ondaydı. İttifaklar kurmuş, rakiplerini acımasızca ezmişti. Fakat bu güç korku ve nefret de doğurdu. İktidarı arttıkça düşman listesi de kabardı. Kösem, zehirle bağlantılı söylentilerle meşhurdu. Kurbanlarının arasında hırslı vezirler, asi beyler, hatta hanedan üyeleri vardı. Haremdeki rakip kadınların da sonunu hazırladığı söylenirdi. Osmanlı kroniklerinde mücevher tozlarının şerbetlere katıldığı, ölümcül ateşler yapan otların kullanıldığı anlatılır. En kötü rivayetlerden biri, torunu 4. Mehmet'i zehirletmeye çalıştığıydı. Ama girişim başarısız olmuştu. Düşmanları da boş durmadı. 1651'de saraydaki hizipler Kösem'in devrinin sona ermesine karar verdi. Bir gece, odasında dinlenirken suikastçılar girdi. Direndi, saldırganlarını tırmaladı, ellerini ısırdı. Ama sonunda yenildi. Boynuna bir ipek urgan geçirildi. Yıllarca imparatorluğu perde arkasından yöneten kadın, boğularak öldürüldü. Ölümünden sonra bile Kösem'in efsanesi sürdü. Haremde iktidarın nasıl zehirle kazanılıp sessizlikle kaybedilebileceğinin ibretlik öyküsü oldu. Ama her iyi belgelenmiş vahşetin yanında, gerçeğin mi yoksa hayali mi olduğu belirsiz onlarca başka hikaye kaldı. Harem üzerine anlatılanların çoğu, tarih ile söylenti arasındaki çizgiyi bulanıklaştırdı. Avrupalı seyyahlar hareme giremedikleri için boşlukları hayallerle doldurdular. Sefahat hikayeleri, köle pazarları, sürekli şiddet. Bazılarında gerçek payı olsa da çoğu egzotikleştirme ve propaganda ürünüydü. Buna rağmen arşivlerde bazı acımasızlıklar doğrulanıyor. Resmi kayıtlarda çuvalla boğma, zehirleme ya da boğma idamları geçiyor, çoğu suçlama kayda bile alınmadan. Yabancı elçiler de gece yarısı saraydan çıkarılıp kaybolan kadınlardan bahsediyor. Kösem Sultan'ın katliamı gibi bazı olaylar hem Osmanlı kaynaklarında hem yabancı raporlarda geçtiği için gerçeklik ihtimali yüksek. Ama efsaneler de Avrupa'da bir işlev gördü. Osmanlı sarayını yozlaşmış ve istikrarsız göstererek siyasi propagandaya hizmet ettiler. Aynı hikayeler haremdeki kadınlara da sessiz bir uyarıydı. Olaylar gerçek olsun ya da olmasın, hayatta kalmak itaat ve kurnazlıkla mümkündü. Günümüzde tarihçiler gerçeği söylentiden ayırmaya çalışıyor. İmparatorluk kayıtlarını, saray dedikodularını ve yabancı raporları karşılaştırıyorlar. Bazen gerçek, efsaneden bile karanlık çıkıyor. Sessizce boğulan bir kadının hikayesi, sadece birkaç adamın gördüğü bir an, folklora geçmiyor ama aslında sık sık yaşanıyordu. Büyük toplu idamlar kadar dramatik değildi ama daha yaygındı. Açık olan bir şey var. Tarih ile söylenti arasındaki çizgi haremin içinde ustura inceliğindeydi. Kadınların kaderi ise aynıydı. Unutulmuş isimler, işaretsiz mezarlar, yarım kalmış hikayeler. Yine de, nadiren de olsa, onların seslerinden kırıntılar günümüze ulaştı. Şiirlerde, şarkılarda kaybolan kadınların yasını tutan dizeler kaldı. Saray müzisyenleri, uğurlanmadan kaybolan kadınlar için ağıtlar besteledi. Hatta kimi çini süslerinde ustaların gizlice kazıdığı işaretler bulundu. Sıkılmış ustaların işi mi, yoksa unutulmak istemeyenlerin son mesajı mı, bilinmez. Bugün Topkapı Sarayı'nın mermer koridorlarında yalnızca turistlerin ayak sesleri yankılanıyor.
Ama burada bir zamanlar yaşayıp ölen kadınların hayaletleri hala çok yakın. İsimleri büyük ölçüde kayıtlardan silindi, kasten unutuldular. Saray tarihçileri cariyelerden yalnızca şehzade doğurmuş veya siyaseti sarsmış olanları yazar. Çoğu için hayat, sultanın gözünden düştükleri anda sona erdi. Yine de izler kaldı. Osmanlı şiirlerinde gece boğaza götürülen adsız kadınları anan dizeler vardır. Saray musikisinde vedasız kaybolanları anmak için yazılmış hüzünlü makamlar vardır. Hatta restorasyonlarda çinilerin üzerinde bulunan gizli işaretler. Belki canı sıkılan ustaların işi, belki de bir daha unutulmamak için bırakılmış son izler. Yüzyıllar boyunca resmi anlatı, imparatorluğun görkemi üzerine odaklandı ve bu kadınların sessiz acılarına yer bırakmadı. Ancak yalnızca son birkaç on yılda tarihçiler, saray kayıtlarından, diplomatik mektuplardan ve eski saray görevlilerinin ailelerinden aktarılan sözlü tarihlerden onların hikayelerini bir araya getirmeye başladılar. Kurtarılan her parça, harem imgesini sadece bir eğlence ve güzellik mekanı olmaktan çıkarıp, hırs, korku ve hayatta kalmanın sürekli çarpıştığı bir dünya olarak ortaya koyuyor. İstanbul Boğazı bir zamanlar, gece örtüsü altında, bu kadınların bedenlerini taşıdı. Onları suya sarıp, adlarını unuttu. Ama tarihin, en kalın saray duvarlarının ardından bile yankıları duyma gibi bir huyu vardır. Kayıtlarda eksik de olsa, bu kadınların yaşamları gücün insana yüklediği bedeli anlatır. Sessizlikle ödenmiş ama asla tamamen yok olmamış bir bedeli. Ve soru hala havada asılı kalıyor. Topkapı'nın taşlarının içinde daha kaç hikaye gizli, bir gün duyulmayı bekliyor? Bugün İstanbul güneşi altında parıldayan Boğaziçi, bir zamanlar karanlık sırlarla akardı. Yüzeyinin altında, bir zamanlar ipeklere bürünmüş kadınların işaretsiz mezarları yatıyor. Sesleri susturulmuş, hikayelerini anlatamadan. Hareme, kimi huzur, kimi sevgi, kimi güç umuduyla girmişlerdi. Ama kaderleri, asla kontrol edemedikleri güçler tarafından şekillendirildi. Ölüm, bazen boğulma torbasının acımasız hızında, bazen eski saraydaki sürgünün yavaş çürümesinde geldi. Bazen mücevherlerle süslü kadehlerde dolaşan zehirde, bazen de fısıltılarla dokunan suçlamalarda. Her ölüm, yalnızca bir hayatın değil, bir ismin de silinişiydi. İmparatorluk ayakta kaldı, savaşlarını yaptı, sınırlarını korudu. Ama Topkapı'nın altın kapıları ardında başka bir savaş vardı. Sessiz, kayıtlara geçmemiş ve en az dışarıdaki kadar merhametsiz. Günümüze kalan efsaneler haremi şehvet ve ihtişam renkleriyle resmediyor. Oysa gerçek çok daha soğuktu. Burası, güzelliğin tek başına seni kurtaramadığı bir yerdi. Burada her gülümseme bir silah, her iyilik bir tuzak olabilirdi. Yaşamak için müttefiklere, hükmetmek için düşmanlara ihtiyacın vardı. Ve bunlardan birini kaybetmek, hayatını kumara sürmek demekti. Başlangıçta, o mermer koridorlarda duruyordum. Bir hadım ağasının sesinden adının çağrıldığını duydum.
O gizli kapının ardında seni neyin beklediğini bilmiyordun. Şimdi biliyorsun. Su kapanıyor üzerinde. Saray seni unutuyor. Ama tarih hatırlıyor. Yalnızca parçalar halinde olsa da.